Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elimin bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp yeisimi kahreyleyeyim bilmem ki, öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan, şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu. Nereden başladı yükselmeye bak, nerede ucu?
Birinci Dünya Savaşı ardında bıraktığı büyük yıkıntılar ve acılarla sona ermişti. Dört kıtada hüküm süren, asırlar boyunca muhteşem zaferler kazanmış bir milletin evlatları, artık yurtlarının dört bir köşesindeki düşman işgalini seyrediyordu. Fakat hiçbir vatanseverin bu zillete katlanması düşünülemezdi. Nitekim çok geçmeden Anadolu'da milli mücadele bayrağı açıldı. Anadolu'da açılan bu bayrağın altına ilk koşanlardan birisi de Mehmet Akif Ersoy'du. Mehmet Akif, Asım'ın neslinin namusunu çiğnetmeyeceğine bütün kalbiyle inanıyordu. Akif, her fırsatta halkı milli mücadele bayrağı altında toplamaya çağırıyordu. Öyle ki Sebilür Reşat dergisinde yazılar yazıyor, Darül Hikmet-il İslamiye'de arkadaşlarıyla birlikte yazışmalar yapıyor, yurdun birçok yerindeki camilerde verdiği vaazlarda halkı birliğe çağırıyor, düşmana karşı birlikte hareket etmenin önemini belirtiyordu.
Vatanın takati yoktur yeniden ihmale. Dolu dizgin gidiyor baksana izmihlale. Ey cemaat uyanın, el verir artık uyku. Yok mu sizlerde vatan namına hiçbir duygu?
16 Mart 1920 tarihinde İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından işgalini Fransız elçiliğine protesto yazısı bıraktırarak şiddetle red cesaretini gösteren Mehmet Akif, Anadolu'da milli mücadele saflarına katılmak için hazırlıklara başlar. Sebilür Reşat dergisinin sahibi Eşref Edip'i yanına çağırır ve kendisine şöyle söyler.
Artık burada duracak zaman değildir, gidip çalışmak lazım. Bizim tarafımızdan halkı tenvire ihtiyaç varmış, çağırıyorlar. Mutlaka gitmeliyiz. Ben yarın Ankara'ya hareket ediyorum. Hiç kimsenin haberi olmasın. Sen de idarehanenin işlerini derle topla. Sebilür Reşat klişesini al, arkamdan gel.
Ve Akif, İstanbul'dan yeni açılacak meclisin bulunduğu Ankara'ya doğru yol alır.
16 Mart 1920 tarihinde işgal devletlerini protesto eden yazısından sonra Mehmet Akif Ersoy arkadaşı Eşref Edip'le birlikte İstanbul'dan Ankara'ya doğru gelmek için gerekli hazırlıkları yapmaya başlamıştır. Meclisin açılışına Mehmet Akif Ersoy yetişememiştir. Mehmet Akif Bey ile ilgili olarak Hakimiyet Milliye Gazetesi'nin 28 Nisan 1920 tarihli 4. sayfasında işte Ankara'ya birkaç gün evvel geldiğiyle ilgili bir haber yer almaktadır. Dolayısıyla Mehmet Akif 23 Nisan'la 28 Nisan arasında Ankara'ya gelmiştir diyebiliriz. Ankara'ya geldikten sonra ilk olarak meclis kapısında Mustafa Kemal ile karşılaşmış. Mustafa Kemal ona hoş geldiniz demiş. Daha sonra görüşeceklerini ifade ederek birbirlerinden ayrılmışlardır. Mehmet Akif Ersoy'un Ankara'ya gelişinden sonraki birkaç gün içerisinde Burdur Milletvekili olmasıyla ilgili olarak da Mustafa Kemal'in 29 Nisan 1920 tarihinde Konya'da bulunan 12. Kolordu Komutanı Fahrettin Bey'e yazmış olduğu bir telgraf var.
O telgrafta Mustafa Kemal, Burdur vekili olan Miralay İsmail'in istifası üzerine bu görevin bir seçim yapılana kadar Mehmet Akif Ersoy'a devredilmesini ister.
Konya'da 12. Kolordu Kumandanı Fahrettin Beyefendi'ye.
İstifasında musir bulunan Burdur Livası, Büyük Millet Meclisi azası ve Ahzı Asker Reisi İsmail Beyefendi'nin yerine Livayı Mezkür Büyük Millet Meclisi azalığına, Ankara'da bulunan Şair Mehmet Akif Beyefendi'nin intihabının temin ve neticenin işar buyurulmasını rica ederim. İmza, Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal.
Mehmet Akif, Ankara'dan 1. Hükümet tarafından görevlendirilerek ayrıldı. Görevi ise Eskişehir'den Kastamonu'ya, Afyon'dan Antalya'ya, vatanın farklı coğrafyalarında yaşayan halkların Ankara'ya karşı olan şüphe ve tereddütlerini izale etmekti. Halkı, gittiği yerlerdeki camilerde İtilaf devletlerine karşı cihat edildiğine inandırmak için vaazlar veriyor, toplumu birlik olmaya çağırıyordu. Akif, birçok vilayette ilgiyle dinleniyor, gönüllerde yer buluyordu. Fakat bir il vardı ki, onu karşılarken diğerlerinden çok daha büyük bir heyecan yaşıyor, bağımsızlığını kazanma arzusunu bir istiklal şairine yakışır biçimde karşılama yaparak dillendiriyordu.
Oğlu Mehmet Emin Bey ile birlikte ve Antalya Milletvekili Süleyman Bey ve Refikası ile birlikte Burdur'a gelmişler ve Burdur'da yaklaşık olarak bir hafta kalmışlardır. Bu kaldıkları süreye baktığımız zaman, zaman dilimine baktığımız zaman oğlu Mehmet Emin Bey Ankara'da yaklaşık 15-20 gün kaldıklarını ifade ediyor hatıralarında. Dolayısıyla Mayıs ayının ortalarında Mehmet Akif Ersoy'un Burdur'a geldiği ve Burdur'da yaklaşık bir hafta kaldığını söyleyebiliriz. Mehmet Akif Bey Burdur'a geldiği zaman gerek hükümet konağından, balkonundan gerekse Ulu Cami'de vaazlar vermiş, halkı milli mücadele konusunda bilinçlendirmiştir. Oğlu Mehmet Emin Bey hatıralarında Mehmet Akif'in konuşması sırasında halkın içerisinde hıçkırıklarını tutamayanların olduğunu dile getirmiş, Mehmet Akif'in konuşmasından etkilenenlerin çok sayıda olduğunu dile getirmiştir. Ki biz bunu zaten Burdur halkının milli mücadeleye katkısından da görebiliyoruz çok rahatlıkla.
Burdur'da yaklaşık bir hafta kaldıklarını belirterek oğlu Mehmet Emin, Burdur'da yaşadıklarını hatıralarında şu şekilde dile getiriyor.
Mehmet Akif'i Burdur eşrafı aralarında taksim edemiyorlardı. Her akşam bir yerde ağırlanıyor, şerefimize ziyafetler, hususi toplantılar tertip ediliyordu. Babamı ilk defa Burdur'da hükümet konağında 300-400 kişiyi mütecaviz bir cemaate karşı hitap ederken gördüm. Fazla bağırdığı zaman sertleşen gür sesiyle konuşuyor, çok heyecanlı olduğu bütün hareketlerinden belli oluyordu.
İzmir havalisinden sızan kara haberleri, vatandaşlarımıza yapılan işkence ve hakaretleri, mülevves çizmeler altında çiğnenen tarihi ve ilahi mabetlerimizi öyle yanık bir dille ifade ediyor, bu fecain yürekler acısı avakibini öyle bir acı dille tarif ediyordu ki, ben de dinleyiciler arasında sıkışmıştım. O muazzam kalabalık derin bir sükuta dalmıştı. Lakin bu böyle bir sessizlik, öyle bir havaydı ki, kasırgalar koparacak, ruhların kellesini koltuğuna almaya niyet eden başların son kat'î kararından doğuyordu. Bir de şurada burada hissiyatına malik olamayarak hıçkırıklarını tutamayan vatanseverlerin iniltileri duyuluyordu.
Tarih 17 Mayıs 1920. Günlerden pazartesi. Burdur Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nce gerçekleştirilen toplantı ve seçim sonrasında Mehmet Akif, bütün delegelerin oyunu alarak Burdur Milletvekilliğine seçilmiştir.
Mehmet Akif Ersoy'un Burdur Milletvekili seçilmesinde en önemli etkenlerden bir tanesi de Burdur'dan seçilmiş olan 3 Nisan 1920 tarihinde seçilmiş olan 5 milletvekilinden ikisinin istifa etmesi, bir tanesinde 25 Nisan 1920 tarihinde Halil Hulusi Efendi'nin, Burdur Müftüsü Halil Hulusi Efendi'nin vefat etmiş olması nedeniyle boşalması, 3 milletvekilinin boşalması nedeniyle tekrar seçime ihtiyaç duyulmuştur. Bu nedenden dolayı da 17 Mayıs 1920 tarihinde tekrar yeniden bir seçim yapılmış ve bu seçimler sonucunda da Mehmet Akif Ersoy Burdur Milletvekili olarak meclise girmiştir ve 4 Haziran 1920 tarihinde de meclise intikal ettiğini kaynaklar yazmaktadır. Yalnız Mehmet Akif Ersoy'un Burdur Milletvekili olması yanında bir de Biga'dan milletvekili, bugün Çanakkale ilimizin ilçesi olan Biga'dan milletvekili seçilmesi olayı vardır. Ama Mehmet Akif Ersoy tercihini Burdur'dan yana yapmıştır. Kendisinin Burdur milletvekili olarak görevine devam edeceğini meclise yazmış olduğu dilekçesinde belirtmiştir. Bu da Burdurlar için ayrı bir gurur kaynağı olsa gerektir.
Peki Mehmet Akif Ersoy'un 1920 yılının Haziran ayında Burdur'dan, Temmuz ayında ise Biga'dan mebus seçildiği halde Burdur mebusluğunu tercih etmesinin sebebi neydi?
Mehmet Akif Ersoy'un Burdur'la olan gönül bağının ilk ve en önemli kısmı Burdur Milletvekili olması kendisinin. Milli mücadelenin ilk yıllarında birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Burdur Milletvekili olarak katılmış. Orada bu çalışmalarına katılmış. İstiklal Marşımızı Burdur Milletvekili iken yazmış. Bu nedenle de gönül bağı, Burdur'la olan gönül bağı en başta Burdur Milletvekili ile olmasıyla ilgili. İkinci ve üçüncü hususlarda ise akrabalık yönü var. Damadı Ömer Rıza Doğrul'un ailesinin Burdur'dan Mısır'a göç etmiş olan bir aile olması, yani Burdurlu bir aile olması. Üçüncüsü ise Mehmet Akif Ersoy'un Burdur'un eniştesi olması. Eşi İsmet Hanım'ın ailesinin Burdur'dan göç etmiş bir aile. İsmet Hanım da o ailenin çocuğu olması nedeniyle Burdur'lu olan gönül bağını bu üç ana başlık altında toplayabiliriz.
Akif, koskoca bir devletin parçalandığı, yıkıldığı ve küllerinden yeniden bir devletin doğduğu zamanlarda yaşadı. Siyasi çalkantıları, bozgunları, felaketleri, yasları çocukluktan itibaren en yakından gördü, bazen de tam içinde bulundu. Gerek memleketinde, gerek şahsi hayatında yaşadığı acılar onu halkını bilinçlendirme hususunda biledi. Müslümanlığıyla, vatanseverliğiyle, şairliğiyle tüm hayatı fikirlerinin aynası oldu. Sessiz yaşayan fakat sesi milyonların çığlığına ulaşan bir istiklal şairi Mehmet Akif Ersoy.
Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak, ebediyet budur ama, sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir?
Şimdi onun değerleri Burdur'da Burdur Valiliği tarafından yaptırılan Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi'nde yaşatılıyor.